Herkese merhabalar, ben Chef Teddy. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Malum kış aylarına girdik e, ve biliyorsunuz ki bal kabağının sezonu şu anda tam sezonu. Ben de size bugün bal kabağıyla güzel, farklı, normal kabak tatlısından farklı bir tarif yapmak istedim. Gene bu da e, bilindik tatlılar arasındadır ama e, en azından o klasik bal kabağı tatlısının dışına çıkmak istedim ben, öyle söyleyeyim. O yüzden bugün sizlere çok güzel bal kabaklı bir magnolia yapacağım. Magnolia benzeri yapacağım. Güzel e, dekoratif malzemelerimle süsleyeceğim. Güzelce muhallebimle, bal kabağı püremle güzel bir magnolia hazırlayacağım. Haydi malzemeleri tanımaya geçelim. Malzemelerimiz öncelikle yapacağımız muhallebi için dört yemek kaşığı un, iki yumurta sarısı, üç yemek kaşığı nişasta, bir litre süt, yarım su bardağından biraz daha fazla toz şeker, bir pakette şeker vanilini. E, normalde orijinal e, muhallebi tariflerinde genelde bir litreye bir su bardağı kullanılıyor genelde ama ben şekeri az sevdiğim için özellikle e, yarım su bardağından biraz daha fazla, kullan, e, fazla kullanmayı tercih ettim. Eğer siz normal şekerli seviyorsanız bir su bardağı olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Dekoratif amaçlı da e, burada çekilmiş cevizim var. Birazcık iri bıraktım. E, kakaolu bisküvi çektirdim böyle. Normal burçak bisküvi çektirdim. E, rulo katımız, bisküvimiz ve nanemiz var. Bunlar da tamamen dekoratif amaçlı. Haydi yapımına geçelim. Tabii ki ana malzememiz olan bal kabağımız. Burada yaklaşık yedi yüz elli gram bir kilo arasında bir bal kabağı var. Ee, onun üzerine geçecek kadar da bir su kullandım ve yaklaşık bir su bardağı kadar da şeker ekledim. Lezzetlendirmek için ise bir tane çubuk tarçın ve üç dört parça karanfil kullandım. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi önceden e, koydum. Haşladım, yaklaşık bir yarım saat içerisinde altını da kısmıştım. Böyle yavaş yavaş kaynadı. Küçük küçük doğramıştım ki hemen kolayca pişmesini sağlayabilmek için. Gördüğünüz gibi iyice ezilmiş artık. Püre yapabilecek kıvama gelmiş. Haydi püre yapmaya geçelim. Gördüğünüz gibi bal kabağını güzelce mikserimizle çekip püre haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi bal kabağı püremiz hazır. Böyle güzel pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Şimdi muhallebi yapımına geçiyoruz. Tenceremin altını kısık bir şekilde açtım. iki adet yumurta sarımı ekliyorum. Yarım su bardağından biraz fazla toz şekerimi ekliyorum. Bunları güzelce çırpıyorum. bir litre sütümü üzerine ilave ediyorum.
dört yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. üç yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum. bir paket vanilyamı ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Muhallebiyi yaparken en önemli püf noktalarından biri karıştırmayı koyulaşana kadar hiçbir şekilde bırakmamanız gerekiyor. Ve altının kısık olması gerekiyor. Çok kolay dibi tutabilen bir üründür muhallebi. O yüzden karıştırmayı hiçbir şekilde bırakmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi muhallebimiz koyulaştı. Çok güzel bir kıvam, pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi tabaklamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tabaklamalarımızı yaptık. Farklı farklı birçok şekilde tabaklamamızı yaptık. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Anneciğim yaklaşırsan şöyle yakından göstermek istiyorum hepsini. Gördüğünüz gibi farklı çeşitlerde şöyle aşağıdan katmanları da görebilirsiniz. Birçok şekilde ben burada süslememi yaptım. Siz de dilediğiniz gibi istediğiniz şekilde süslemeyi yapabilirsiniz. Şimdi tadım aşamasına geçiyorum. Gördüğünüz gibi buradan balkabaklı olanı, şu üstü balkabaklı olanı diyeyim, tadacağım. Muhallebisinden alıyorum, alttaki bisküvisinden alıyorum. Hmm. Hmm. Çok güzel olmuş, şahane olmuş. Mükemmel olmuş. Bir kaşık daha alacağım. Harika olmuş arkadaşlar. Mutlaka deneyin gerçekten. Özellikle az şekerli yapmanızı tavsiye ederim. Ben az şekerli yaptım. Çok bence hiç baymayan. Balkabağı tatlısı genelde ağır olur, çok şerbetli olur. Balkabağı deyince aklımızda hemen o ağır tat uyanır. Bunu mutlaka deneyin. Çok çok güzel olmuş. Şimdiden afiyet olsun diliyorum size. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Muhabbetle kalın. Görüşmek üzere.